Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle 3D oyunlar nasıl açılır bugün onu göstereceğim. Bugün onu göstereceğim. Öncelikle istediğiniz 3D oyunlara giriyorsunuz. Ben hemen 3D yazayım. Evet. Bazen ara sıra böyle kardeşlerinizi bu tür oyunlarla oyalamak için veya oynatmak için falan, eğlendirmek için, zaman şey yapmak için açabilirsiniz bu tür oyunları. Öncelikle oyunu başlat diyelim hemen. Ya başlat deyince arkadaşlar öncelikle burada bir hata verecek tabi. Bir şey çıkacak. Unity ve Play ya bir şeyler falan diyecek burada işte. Hemen öncelikle arkadaşlar Google maalesef açmıyor. 3D oyunları açmıyor. Ya Yandex ya da Mozilla. Ben ikisini tercih ediyorum, seviyorum. Şimdilik Mozilla kullandım. Evet, ne yazacağız buraya? Ne yazacaktım unuttum. Ha. Böyle mi yazılıyordu? Ha, evet. Tam indirden indirebilirsiniz arkadaşlar. Benim güvendiğim bir site. Hadi yüklen. Hemen indirdiğini arkadaşlar. Dosyayı kaydet. İniyor. Sizde burada da olacak. Ben Mozilla kullandığım için Mozilla'dakiler de burada gözükecek. Hemen tıklayalım. Evet, bunları kabul et vesaire. Şimdi yüklenecek. Evet, bunu da yapıyoruz. Bir de bir şey daha vardı. Neydi? Neydi bir şeydi ya. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Gelince hemen söyleyeyim size, adını unuttum. Evet arkadaşlar, geri geldim. O iş. O ne lan öyle? Lan Allah kahretmesin. Sıçıyordum altıma. Evet arkadaşlar. Bir şey yazacak. Buraya. Bunu unutmayın. Bunu da isteyebilir. Daha doğrusu kesin ister. Evet. Tıklayalım. Ben size bunların altta açıklama kısmında linkini vereceğim arkadaşlar. İndir. Hemen indir. Hemen indir lan. Dosyayı kaydet. 2, 1.
Tıklayalım. Evet, başlatılıyor, indiriliyor. Acaba hızlı indirir mi? Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Allah. Geldim. Evet, olmuş arkadaşlar. Dolmuş. Neredesin? Burada. Evet, lütfen tarayıcınızı yeniden başlatın diyor. Son. Evet, bu da oldu arkadaşlar. Böylelikle oyununuzu oynayabilirsiniz artık. Bu kadar arkadaşlar videom. Yani <laughs> İnşallah bir sıkıntı olmamıştır, bir şey olmamıştır. Videoyu beğenmişsinizdir inşallah. Her neyse, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.